Şanlıurfa'nın Harran ilçesi Kırsal Gögeç mahallesi yakınlarında iddiaya göre İde Kılıç'ın sulama kanalına düştüğünü gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, jandarma, sağlık ekipleriyle dalgıç polisler yönlendirildi. Ekipler tarafından kanalda yapılan arama sonucu İde Kılıç'ın cansız bedenine ulaşıldı. Kılıç'ın cesedi otopsi için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.